Logo Bulut İ K'da borç alacak yönetimi, hareketler, borç talepleri, borç alacak yönetimi, işlemler, borç avans üretme ekranından ya da çalışan portalı içerisinden borç talebi oluşturulabilir. Burada girilen talepler onaylandıktan sonra borç kayıtları ekranına gelir. Borç alacak yönetimi, hareketler, borç talepleri ekranına gelinir. Ekle butonu ile borç talebi ekranı açılır. Geri ödeme başlangıç tarihi alanına puantaja yansıtılmak istenen tarih seçilir. Örneğin geri ödeme başlangıç tarihinde Temmuz yazıyor ise Temmuz ayı ve sonrasında yapılan puantajlara borç kaydı eklenebilir. Sicil No alanına borçlandırma işlemi görecek personel seçilir. Borç tanımı açılır listesinden ilgili borç seçilir. Borç seçildiğinde taksit sayısı, borç türü, açıklama alanı otomatik olarak borç tanımından dolu gelir. Ödemeler açılır listesinde taksit sayısına göre seçilir ise taksit tutarı alanı düzenlemeye kapalı gelir ve otomatik olarak taksit sayısına bölünerek tutar oluşur. Taksit tutarına göre seçilir ise taksit tutarı alanı düzenlenebilir olarak gelir. Talep bilgileri ekranından tutar bilgisi girilir. Kaydet ile borç talebi kaydedilir. Eğer servis içerisinde borç talebi onay tanımı yapılmış ise ve ilgili personelin yöneticisi çalışan portalı kullanıcısı ise personelin borç talebine erişip onaylama ve reddetme işlemi yapabilir. Çalışan portalına gidildiğinde onay vereceklerim borç taleplerim ekranında ilgili borç talebinin geldiği gözükür. Onaylama işleminden sonra borç alacak yönetimi, hareketler, borç kayıtları ekranına borç kayıtları gelir. Borç kaydı üzerinde sağ tuş açılır menüde bilgiler, planlanan geri ödemeler ekranından borç kaydının taksit planına ulaşılır. İlk taksit tutarını beş yüz T L'ye indirip ödeme tutarı farkı, farkı ilk taksite ekle seçilirse ödeme planı bu şekilde güncellenir. İlk taksit tutarını beş yüz T L'ye indirip ödeme tutarı farkı, farkı eşit dağıt seçilir ise ödeme planı bu şekilde güncellenir.
Ödeme tutarı farkı, farkı son taksite ekle seçilirse ödeme planı bu şekilde güncellenir. Fark için yeni taksit ekle seçilirse taksit sayısı artar ve fark son taksite yazılır. Borç kaydı üzerinde sağ tuş açılır menüde bilgiler gerçekleşen geri ödemeler ekranında geri ödeme detaylarına ulaşılır. Eğer borç kaydı puantaja aktarılıp ödendiyse kayıt gelir. Eğer elden, bankadan gibi farklı ödemeler var ise ve bunlar gerçekleşen geri ödemelere eklenmek isteniyorsa borç kaydı üzerinde sağ tuş açılır menüde bilgiler gerçekleşen geri ödemeler ekranına gelinir ve ekle butonu ile geri ödeme ya da kapatma kaydı eklenir. Tutar alanı ve ödeme şekli girilerek kayıt eklenir. Geri ödeme işleminden sonra planlanan borç geri ödemeleri ekranına gelindiğinde taksit planının bu şekilde güncellendiği gözükür.